Merhaba değerli izleyiciler. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Ben Gökhan Özbek ve Kemal Özkiraz'la birlikte hazırlayıp sunduğumuz Alternatif Dünya ve Türkiye Gündem Değerlendirme Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün merkez siyaseti konuşacağız. Merkezdeki sağ partileri, muhafazakar partileri tek tek e, genel başkan düzeyinde veya genel başkan yardımcıları düzeyinde ağırlamaya çalışacağız. Kimle ağırlayacağız? Tabii ki Kemal Özkiraz'la. Kemal, nasılsın?
Teşekkür ederim Gökhan, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi, baktık e, merkez medya tırnak içinde bunları yapamıyor. Bari biz kendi olanaklarımızda, sınırlı olanaklarımızda bu yayını gerçekleştirelim dedik. Şu anda hem Facebook'ta hem Twitter'da hem YouTube'da eş zamanlı olarak da bu yayını gerçekleştiriyoruz. Sen yayına başlamadan önce ne bekliyorsun bu yayından? Bunu sorarak başlamak istiyorum öncelikle.
Şöyle, e, ilk defa da seninle yapıyoruz bunu. E, geç, yılbaşı gecesi takipçilerimizle denemesini yapmıştık. Dünyanın her yerinden bağlanmışlardı. İlk defa e, sevgili izleyenler e, canlı e, konuk alacağız. Konuklarımız birbirinden kıymetli ve siyasete yön veren isimler. E, gerçekten Gökhan'ın söylediği gibi merkez medya televizyonlarının e, saraydan izin almadan çağıramayacağı konukları biz çağırdık. Peş peşine de e, inşallah hepsiyle hem kendi partilerinin durumunu hem de siyaseti konuşacağız. Bence güzel olacak.
Bence de aslında direkt izleyicilerimizi de bekletmeyelim. Konuklarımızı almaya başlayalım. En sonunda biz bir beraber yine durum değerlendirme yapalım. Hem böylece siyasette neler oluyor, Ankara havalarında neler yaşanıyor, bunu tek tek değerlendirmiş olalım. İlk konuğumuz da sanıyorum hazır. Eğer yine arkadaşımız hazırsa, rejideki arkadaşımız, e, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ı e, yayına alıyoruz. Gültekin Bey, hoş geldiniz.
Gökhan Bey hayırlı akşamlar, Kemal Bey hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş bulduk.
İyi akşamlar Sayın Genel Başkan, hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, aslında ilk sıcağı sıcağına soruyu sormak istiyoruz.
Hoş bulduk Kemal Bey.
E, Millet İttifakı'nın bir parçası olarak iki bin on sekiz genel seçimlerine girdiniz. Ama şimdi baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan ardı ardına bazı ziyaretler gerçekleştiriyor. Ankara kulislerinde bazı iddialar dolaşıyor. Hemen ilk soru şu aslında. Demokrat Parti Millet İttifakı'nda devam mı ediyor yoksa başka alternatiflere açık mı Sayın Genel Başkanım?
Devam ediyoruz. Başka alternatifler gündemimizde değil. Çok net.
Çok net bir cevap verdiniz.
Kemal, özellikle bazı e, A K P'ye yakın isimler e, Demokrat Parti'yi de acaba Cumhur İttifakı'nın parçası olarak görüyor gibi yorumlar yapılıyor bazı gazetelerde. E, bu ihtimal Sayın Genel Başkan size de kulağınıza geliyordur. Bu neden kaynaklanıyor peki?
Gökhan Bey, tabii yakınlarda bir gazeteci arkadaşımızın haber yorumunda böyle bir değerlendirme yapmışlar. Hem bizim geçen hafta gerçekleştirdiğimiz Diyarbakır ziyareti de birleşince deyim yerinde İstanbul tabiriyle dananın altında buzağı aramaya çalışmışlar. Ama siyasi partiler, Demokrat Parti olarak biz belirli prensipleri var, kuralları var. Günübirlik ahbap çavuş ilişkileri içerisinde, şahsi kariyer planlaması içerisinde değil. O prensip ve değerler temelinde meseleleri değerlendiriyoruz. Dünden bugüne değişen bir şey yok. Ee, zaman zaman söyleniyor Demokrat Parti'nin bir yere gittiği geldiği yok. Durduğu yerde duruyor. Bugün Türkiye'nin bir iklim değişikliğine ihtiyacı var. Türkiye'nin derinden nefes almaya ihtiyacı var. Bunca zaman hiçbir mazeret bırakmadan Türk milleti Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mazeret bırakmayacak ölçekte temsil yetkisi vermiş, güç vermiş, bütçe vermiş. Kendisinden önceki Cumhuriyet hükümetlerinin toplamından fazla bütçe vermiş ve on sekiz yıllık bir süre vermiş. Söyleyecek söz bitmiş, hikaye bitmiş. Anadolu'da güzel bir söz vardır. İyi bir türkü bile kırk gün söylenir diye. Bu türkü epey uzun sürmüş zaten ve sonunda iddialarıyla sınanmış, bayraklaştırdığı bütün değerlerin altında kalmış. Devraldığı Türkiye'yi yirmi yıl geçmiş olmasına rağmen aşağı yukarı aldığı parametrelere baktığınızda onun gerisine düşürdüğü mukayeseli bir analitik değerlendirme yaptığınızda ortada. Bizim burada meselemiz e, demokratik hukuk devleti çerçevesinde fırsat eşitliğinin olduğu, herkesin hukukundan emin olduğu, nimetlerin ve külfetlerin eşit ve ortak paydada paylaşan bir Türkiye hayalimiz var. O nedenle Türk insanının arasında örülmüş duvarları yıkmaktır meselemiz. Bugün kutuplaştırılmış, kolay siyaset dediğimiz, müşteriyi ortak değeri haline getirdiği ne kadar e, dini, milli, cumhuriyetin ve demokrasinin değerleri varsa işte son birkaç gün içinde yaşanan hadiseler bile bunları gösteriyor. Söyleyecek söz kalmayınca müflis iş adamı gibi eski defterleri karıştırırsınız. Tekrar tekrar darbe retoriği, lafları, başörtüsü meselesini tekrar gündeme getirmek. Cumhuriyet Halk Partisi ve onun çevresinde bir takım kitleler isteniyor ki başörtüsünde tekrar itiraz etsin. Türkiye'nin hallettiği bu problemleri çözmüş ve geride bırakmış. Bugün toplumun ortak değer yargıları içerisinde, demokrasinin e, ortak paydası içerisinde meseleleri halletmiş. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumuna sevineceklerine maalesef üzülen bir iktidar ve şürekası var.
Peki Sayın Genel Başkanım, şu anda Demokrat Parti seçime girebiliyor mu? Y S K tarafından açıklanan şartlara uygun haiz oldu mu?
Bizler mi?
Evet.
Demokrat Parti buna hep haizdi zaten.
Elbette, elbette, elbette. Yani rutin, elbette. Yani rutin kongrelerimizi yapıyoruz.
Aslı, aslında Sayın Genel Başkanım, Demokrat Parti Demokrat Parti geçen seçimlere de katılma hakkı vardı. Ben yanlış bilmiyorsam ama e, şeyden dolayı e, Millet İttifakı'nda logonuz olmadığı için, ambleminiz olmadığı için insanlar sanki katılma hakkınız yokmuş gibi düşündü. Oysa siz İyi Parti'nin e, yanlış hatırlamıyorsam Afyon birinci sıra adayıydınız.
Hayır.
E, e, İyi Parti listesinden seçildiniz.
Evet, evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Yani şöyle aydınlatmak lazım Kemal Bey.
Sayın Genel Başkanım duyamadım.
Evet, evet. Ee, şöyle aydınlatmak lazım. Tabii iki bin on sekiz yirmi dört Haziran seçimlerine giderken İyi Parti yeterli, seçime girme yeterliliği var mı yok mu biliyorsunuz. Son dakika Y S K'nın kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin on beş tane milletvekili vermesiyle sağlandı. Tabii bizim ondan önce İyi Parti'yle, Sayın Akşener'le bir takım mutabakatlarımız vardı. O süreç içerisinde aslında böyle bir hadise gerçekleşmemiş olsa e, Demokrat Parti olarak Demokrat Parti isim ve amblemi altında seçim sürecini işletecektik. Ama e, son dakikada böyle bir tercihle İyi Parti e, seçilme yeterli elde edince e, biz Türkiye'nin önüne bir set, yani Türkiye'nin iktidarın karşısında bir set örmek adına birlikte seçime girmeyi uygun gördük ve İyi Parti listelerinden Demokrat Parti adayları olarak seçime girdik.
Evet.
Ee, Gültekin Bey şunu sormak istiyorum.
Ee, şimdi başkan, başkan önemli bir şey söylüyor. Gökhan, hiç hiç söylenmemişti bu. Yani açıktan hiç söylenmemişti. Bizler biliyorduk belki ama e, eğer on beş milletvekilini de kabul etmeseydi Y S K, ki o on beş milletvekili geçip grup kurduğu halde İyi Parti bir Y S K üyesi seçime katılamaz dedi. Çok açık kanuna rağmen. E, demek ki İyi Parti'nin seçime girmesine bir şekilde müsaade edilmesi e, Gültekin Başkan'la e, Meral Akşener anlaşmıştı ve Demokrat Parti çatısı altında girilecekti. Doğru anladım değil mi Gültekin Bey?
Yani
Evet Kemal Bey, doğru anladınız.
yani İyi Parti'nin C planında sanıyorum bu noktada devam.
İşte demokrasilerde çareler tükenmezin yolu. Evet, İyi Parti'nin B planı Demokrat Parti'ymiş.
Gültekin Bey peki son dönem, Kemal özür dilerim bir sorun var ama son dönemde acaba e, külliyeden ya da saraydan ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanlarından partinize yönelik bir teklif ya da bir davet var mı? Bir de ikincisi, e, yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü kuruluş yıldönümünüzü kutladınız. Mesela Cumhur İttifakı ortaklarından birisi size hayırlı olsun ya da tebrik eden bir mesaj gönderdi mi?
Hayır, hiçbir kimseden tebrik mesajı almadık açıkçası. Hani biz ifade ettim yani ahbap çavuş ilişkileri içinde bir ne şahsi kariyer planlamamız var ne parti için bir gelecek tasavvurumuz var. Türkiye'de on beş yirmi yılda siyasetin kendisini güncellediği bir fırsat penceresi açılıyor. Bugün Türkiye'nin e, istese de istemese de alternatif maliyetini bilerek ve isteyerek değişimin önünde barajlar örmeye Adalet ve Kalkınma Partisi, Sayın Erdoğan ve şürekası e, oluşturmaya çalışsa da Türkiye bir değişimi yaşayacak. Sadece değişimin alternatif maliyeti ülkeye ne kadar olacak? Bütün bunları göreceğiz. Yakında sosyal medya üzerinden de paylaştım. Ee, A B D'de kongredeki kongreye basılmış o görüntüleri izleyince umarız dedik iki bin yirmi üç Türkiye'sinde Türkiye benzer olaylar silsilesini yaşamaz. E, bu açıdan bakınca biz e, yani bu kapılarımız, e, net çizgilerimiz var. Bu net çizgilerimiz tartışma konusu değil. O açıdan biz durduğumuz yerde duruyoruz. İnandıklarımızı kendi üslubumuzla zaman zaman farklar koyarak her siyasi partinin kendine has öncelikleri var, merceği var, değerlendirme parametreleri var. Bizim de elbette var. Hitap ettiğimiz kitleler açısından var. Türkiye'nin şöyle derin bir problemi var siyasetin bugün. E, uçlara kaymış, kimliklere hapsolmuş, mahallelere sıkışmış bir siyaseti var. Biz yeniden siyaseti, merkez sağın tarifi de odur. Toplumun en geniş ortak paydasıdır. Türkiye bu ortak paydaları makulünü kaybettiği için maalesef problemlerinin çözüm maliyeti Türkiye'de çok yüksek. İki aksta Türkiye'de bir kutuplaşma hali var. Bir A K P, C H P aksında, iki işte M H P, H D P aksı diyelim. E, birbirine eşlemek istemem ama öyle bir aksta. E, bu halden e, sistemin içinde nefes alıp veren siyasi partiler zaten memnun. Zımni bir mutabakatı var. Ama Türk insanı memnun değil. Bugün Kemal Bey mutlaka çok daha derinlemesine araştırmalarını da görüyorum. Onun analizini ben de önemsiyorum. Yakından takip etmeye gayret ediyorum. E, Türkiye'de kabaca oy veren seçmenin ister iktidar partisi ister muhalefet partisi yüzde ellisi oy verdiği siyasi partiden memnun değil. Böyle bir hal var. Türkiye'deki arayışı, kararsızlığı kağıt üzerinde e, görüyoruz. Araştırmalarda görüyoruz. Bir temayül var. O nedenle Türkiye'nin önüne e, malum bir kötü, meçhul bir iyi dengesini değiştirecek. Muhalefet unsurlarını başta biz kendimize böyle bir görev alanı tayin ediyoruz. E, iktidar malum kötü ama muhalefet meçhul bir iyiden malum bir iyi haline getirerek toplumun risklerini, bugünden daha iyi olacağına dair politikalarını, kadro derinliğini, her şeyi milletine koymalı. Bizim bütün çabamız bu istikamette.
Sayın Başkan, benim bir e, sorum var. Aslında söylediklerinizle bağlantılı. E, Malum Türkiye'de özellikle iktidar milletvekillerinin, iktidar blokundaki milletvekillerinin birçoğunun kendi şehirlerinde bir özgül ağırlıkları yok. Yani e, kendi şehirlerinden bağımsız aday olsalar seçilecek milletvekili sayısı muhtemelen bir elin beş parmağını geçmez iktidar tarafında. E, bunlardan bir tanesi Cemal Enginyurt'tu, Ordu milletvekili. E, Cemal Enginyurt e, Demokrat Parti'ye katıldı. Ben bundan açıkçası çok memnuniyet duydum. Cemal Enginyurt'un bölgesindeki e, ağırlığını bilen birisi olarak. E, Cemal Enginyurt'tan sonra sizce yeni katılımlar olacak mı? Çünkü kış ayları içerisinde ben açıkçası e, AK Parti milletvekillerinin önemli bir kısmının tekrar iktidar olunamayacağından emin olduğunda partilerinden ayrılacaklarını düşünüyorum. E, bu noktada bir dahaki seçimlerden önce Demokrat Parti'nin grubunu kurmuş olma ihtimali var mı? Ya da öyle bir arayışınız var mı?
Kemal Bey şöyle, yani biz sadece e, elbette büyük Türkiye'de siyasetin sahnesi Türkiye Büyük Millet Meclisi, e, medya erişimi dahil takım siyasetinizi daha etkin sesinizi duyurabilmenizin yolu Büyük Millet Meclisi kürsüsünde e, daha fazlasıyla etkinlik sağlayabilmek. Bu da gruplar eliyle oluyor. Elbette o fırsatımız olursa grup kurmak da isteriz. Ama tek başına tüm varlığımızı Büyük Millet Meclisi içerisindeki e, bu manada katılımlar üzerinden e, bir değerlendirme yapmıyoruz. Elbette bu manada e, gönül birlikteliği yapacağımız, mücadele birlikteliği yapacağımız, e, geçmiş çizgisi içerisinde hem bu geleneğin içinde bulunmuş pek çok farklı farklı insanlarımız var. E, bugün Türkiye'nin bu kutuplaştığı siyasi partilerin adeta siz de tuttunuz, e, milletvekillerinin seçim bölgesi genel başkanları odaları haline gelmiş. Türkiye'de hangi meseleyi konuşursak konuşalım. Şimdi e, karpuz gibi ikiye ayrılmış bir tarafta parlamenter demokratik model ve onun e, arkasında refere ettiği değerler manzumesi, siyasi değerler üzerinden kendisini tanımlamaya çalışan bir blok var. Bunun karşısında da işte bugün kuvvetlerin uyumu diyerek bir kişinin şahsında tüm devleti kodlayan sınırsız yetki, sıfır denetim mantığı içerisinde bir devlet düzeni benimsemiş. Bu değer kodları üzerinden kendisini ortaya koymuş bir başka iktidar grubu var. Şimdi burada bütün bu tartışmaları slogan üzerinde yapmaktan daha öte Türkiye'nin sistematik hata veren bir siyasi partiler düzeni var. Biz illiyet bağını, istinat noktasını topluma, millete koymadığımız müddetçe doğru bir şey yaptığında milletten mükafatını alacak, yanlış bir şey yaptığında milletten cezasını görecek bir sağlama mekanizmasını siyasete kurmadığımız müddetçe bütün bu problemleri konuşuruz. O açıdan biz hem Büyük Millet Meclisi zemininde hem de onun dışında ölçeğimizi büyütecek, Türkiye'nin e, bu manada kendisini görebileceği, konjektürel çözümler, siyasi yapılanmalar değil ama yetmiş beş yıl geçmişiyle e, iktidar e, icraat çizgisi ve çıtasıyla ve Türkiye'ye sunacağımız değişen bir Türkiye var. Sadece geçmiş hatıralarımız değil, hayallerimizi de paylaşmak istiyoruz. O açıdan Türkiye'nin ihtiyacı bir iktidar değişikliğinin ötesinde kurucu bir akıl ve kadro ile beraber devlet erklerinin yerli yerine konulacağı, devlet millet kavramlarının yerli yerine konulacağı, yine siyasette değerler skalasının mecburen tarif edileceği çok önemli önümüzdeki e, bir kriz yönetimi süreci var. Bu hazır bir siyasi akıl ve kadroya, Türkiye'nin efsafına, e, büyüklüğüne uygun bir siyasi akıl ve kadroya buluşma ihtiyacı var. Bizim temel motivasyonumuz bu çerçevede. Önümüzdeki süreçte e, iktidar partisinden kopan siyasi partiler var. Bu zamana kadarki performanslarını ve o önümüzdeki süreçteki performanslarıyla ilgili değerlendirmeleri ben sizlere ve kamuoyuna bırakmak isterim ama ben kendi bulunduğumuz noktada ifade ettiğim gibi siyasetin ana havzaları belli. Kendinize hani bal bal demekle ağız tatlanmaz deriz. Siyasi partinin e, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi de kurulduğu andan itibaren işine geldim Menderes, işine geldim Özal ama işine gelmedi bizden önce ne yapıldı gibi bir takım söylem retoriği içerisinde konuştuğunu biliyoruz.
Evet, evet, evet. Sayın Başkan, Sayın Başkan, e, Menderes Özal, Menderes Özal dediniz de size e, hem sizi çok oyalamamak, daha çok tutmamak adına hem de diğer konuklarımızı bekletmemek adına çok kısa e, tutacağım sorumu, cevabı da kısa rica edeceğim. E, tabii cevap vermekten kaçınabilirsiniz bu soruya ama e, şeyi merak ediyorum açıkçası. Hep biz anketlerde tartışıyoruz. Şimdi yeni iki tane de parti kuruldu. Deva ve Gelecek Partisi. Deva, Gelecek Partisi, Demokrat Parti, Saadet Partisi, e, İyi Parti gibi yeni bir sağ ittifak mı size daha makul geliyor? Yoksa bu iki partinin de e, olursa tabii onlara da soracağız. Millet İttifakı'nı genişleterek bu iki partinin katılması mı daha makul geliyor acaba?
Aslında bu cevap kısa da olmayacak ama yine de Gültekin Bey'den güzel bir cevap bekliyoruz.
Yani açıkçası e, hani biz bugün e, yeni kurulan siyasi partilerin önümüzdeki süreçte ne tür tercihler yapacaklarını açıkçası net bir şekilde e, ifade etmediler şu ana kadar. Ama biz bulunduğumuz noktada e, yüz elli altı bir dengesine sıkışmış bir Türkiye var. Bu denge içerisinde e, bir takım stratejileri günden de ortaya koymak lazım. Elbette sıcak atmosferine girdiğimizde, hani ben seçim dönemini biraz şey maratonun projektörler altında stadın içinde koşulan dönemi olarak tarif edelim. O döneme girildiğinde de elbette değişen sıcak gündem içerisinde yapılacak tercihler de var. Tabii iki katmanlı ve eşgüdüm içerisinde senkronize götürülmesi gereken bir seçim süreci var. Bir tarafta kişilerin, siyasal karakterlerin daha ön planda olduğu Cumhurbaşkanlığı rekabeti, öbür tarafta da genel seçimler, hem ittifakların rekabeti hem ittifaklar içi dışı siyasi partilerin kendi aralarındaki genel seçim rekabeti. Bu çok kolay bir süreç değil. Açıkçası bugünden çok katı hükümler verebilmek de mümkün değil. Türkiye'de oy geçişkenlikleri, bütün bu denklemleri önümüzdeki süreçte değerlendirmek lazım. Ama şu ana kadar açık yürekli ifade etmem gerekirse C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun iki bin on sekiz seçimleri öncesinde de Türkiye'nin normalleşmesine bu manada katkı sağlamak adına önemli hamleleri var. Bu sürecin yani e, ana muhalefet hüviyetiyle, kurucu parti hüviyetiyle piyasa yapıcı bir kurum niteliği var. E, Sayın Kılıçdaroğlu süreci çok sorumluluk duygusuyla, azami düzeyde hassasiyetle süreci bu zamana kadar getirdi. Biz e, Millet İttifakı içerisinde başta Sayın Kılıçdaroğlu tüm siyasi partilerle makul ilişkilerimizi, medeni ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Sorunuzun özüne gelirse, hani bugünden bir şey söyleyebilmek çok kolay değil. Elbette bizim de bunları kendi kurullarımızda değerlendirmemiz icap ediyor.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Gültekin Bey.
Sağ olun. Ben Gökhan, başka sorun var mı?
Yok, bir sorum yok. Diğer konuklarımıza da geçeceğiz. Gerçekten Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal e, çok net bir mesaj verdi. Millet İttifakı'ndayız. Başka ittifak aramıyoruz dedi. Özellikle bazılarının asparagas haberleriyle gündemi değiştirmesine aslında burada Gültekin Bey çok net bir şekilde mesajını da vermiş oldu. Bir başka yayında tekrar Gültekin Bey görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum şimdilik. Evet değerli izleyiciler, şimdi bir başka
Gökhan Bey, hem sizlere hem Kemal Bey'e böyle bir yayında kısa da olsa karşılıklı değerlendirme imkanı olduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Yayına katılacak konuklarınıza da şimdiden hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum.